Ani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte incehesap hazır sistem alınır mı sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte. Hazır sistemlerin başlı özelliklerinden bir tanesi standartlaştırılmış bileşenler içeriyor olmalıdır. Bu durum üretim sürecini hızlandırırken maliyetleri de önemli ölçüde düşürmektedir. Siz de incehesap üzerinden tabii ki hazır sistem alabilirsiniz. Gönül rahatlığıyla buradan siparişlerinizi ne diyelim hazır sistem olarak oluşturabiliyorsunuz. Bunları işte özelleştirme imkanınız da bulunmaktadır. Bundan bahsedelim sizlere. Yani işte bir sisteme geldiniz. İşte daha yükseltmek istiyorsanız bir parçasını, bu işte CPU olabilir. Farklı işte RAM miktarı kullanılacak. HDD olabilir. Bunları istediğiniz gibi arttırma ve değiştirme kabiliyetine sahipsiniz. Tabii ki hazır sistemleri tercih edebiliyorsunuz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.